Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte BİM'den Dost markasının 20 liraya meyveli yoğurdunu aldım. Saat 12.30, hatta 12.35. Ben bu saatte sizler için video çekiyorum. Bir like bana çok görmeyin. Bir aboneliği, bir like'ı. Demin biraz açtım. Baktım tadına bir kaşık. Bunu BİM'den aldım. Bir de şeyli vardı. Yaban mersinli vardı ama ben mangoyu daha çok seviyorum. Öyle bir tane kaşıkla çıkıyor. Tabii bu kaşık bu pis değil. <laughs> Ben de mi yedim? <laughs> Neyse. Şimdi tadacağım. Şöyle mango parçası tarzında bir şey var şöyle. İçi böyle gözüküyor. Şimdi hemen tadıyorum. Anlayamadım. Bir daha yiyeceğim. 10 üzerinden 6. En fazla bu kadar. Çok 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 iyi de değil. Çok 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 kötü de değil. Orta. Yani orta tadı. İdare eder. Bir daha alır mıyım? Belki alırım. Çünkü soğuk güzel gidiyor. Meyveli yoğurt. Böyle bunu teker teker yine tadı kötü geliyor. Böyle şey yiyeceksin aga. Büyük kaşıkla, yani normal kaşıkla. Şöyle lap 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 diyeceksin. O zaman tadı daha güzel gelir. Size önerir miyim? Yani seviyorsanız mangoyu alabilirsiniz. Yaban mersini de vardı. Yaban mersini falan daha çok seviyorsanız onu da alabilirsiniz. Yani çoğu BİM'de var. Güzel tadı. Beğendim. Size önerir miyim? Öneririm. Almanızı tavsiye ederim. Sen 20 lira fiyat uygun. Bu arada yazın geçen yaz Adore dondurma denemiştik BİM'den. Yaban yok meyveli. Dışı beyaz çikolatalı, içi kırmızı neyliydi hatırlamıyorum ama yeni Adore'ler gelmiş. Beyaz çikolatalı. Sonra sütlü, bademli falan. Yazın yani havalar biraz daha ısınınca onları deneyeceğim. Çünkü bu hafta sonu hava çok kötü. O yüzden hafta içi onları da deneyeceğim. Videoları gelecek. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bay bay.